Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ezel dizisi Alexander Dumas'ın Monte Cristo Kontu adlı romanından uyarlanan, yapımcılığını Ay Yapım'ın üstlendiği, aksiyon ve dram türündeki Türk televizyon dizisidir. Kenan İmirzalıoğlu dizide Ezel Bayraktar karakterini canlandırmıştır. Türk oyuncu, sunucu ve eski mankendir. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Best Model of Turkey'nin elemelerine katılıp dört bin kişinin arasından ilk yirmiye seçilmiş, sonra da Türkiye finalinde birinci olmuştur. Daha sonra birinci olduğu için Best Model of the World'e katılmış, birinci olmuş ve ilk defa bir Türk erkeği Best Model of the World olmuştur. Deli Yürek adlı dizide canlandırdığı Yusuf Miroğlu karakteriyle yıldızı parlamıştır. Kenan İmirzalıoğlu iki bin on dokuzdan bu yana A T V'nin sevilen yarışma programı Kim Milyoner Olmak İster'de yaptığı sunuculukla ve Alef adlı dizideki Kemal rolüyle kariyerini devam ettiriyor. Cansu Dere, Eyşan karakteriyle izleyici karşısına çıkmıştır. iki bin yılında televizyon dünyasına girmiştir. İlk sunuculuk deneyimini Kanal D'deki çocuk ve müzik programıyla yaşamıştır. Ardından iki bin dört yılında Show T V'de yayınlanan Türkiye'nin Yıldızları adlı yarışmayı sunmuştur. iki bin dörtte Hilal Saral'ın yönettiği Nazan karakterini oynadığı Metro Palace adlı diziyle oyunculuğa adım atmıştır. Daha sonra Türkan Derya'nın yönettiği Alacakaranlık adlı dizide Irmak Bozoğlu karakterini canlandırmıştır. iki bin on sekiz yılında Haluk Bilginer'le başrolünü paylaştığı Şahsiyet dizisinde Nevra Elmas karakterini canlandırmıştır. Kanal D'de yayınlanmaya başlayan İngiliz yapımı Doktor Foster dizisinin Türkiye uyarlaması olan Sadakatsiz dizisinde canlandırdığı Asya Arslan karakteriyle oyunculuk hayatına devam etmektedir. Yiğit Özşener ise Cengiz Atay karakterine hayat vermiştir. Yiğit Özşener, Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. Yıldız Teknik Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği bölümünden bin dokuz yüz doksan altı yılında mezun olmuştur. bin dokuz yüz doksan yedi doksan dokuz yılları arasında Koç Üniversitesi'nde işletme master'ı yapmıştır. bin dokuz yüz doksan dört yılında Stüdyo Oyuncuları Topluluğu'nda eğitim almaya başladı ve iki bin bir yılına kadar aynı yerde çeşitli oyunlarda yer aldı. bin dokuz yüz doksan beşte Şahika Tekand'ın yazıp yönettiği Gergedanlaşma ile profesyonel olarak oyunculuğa başlamıştır. Tiyatro dışında sinema ve T V filmleri ve dizilerinde oynamıştır. Aynı zamanda seslendirme yapmaktadır.
Bade İşçil dizide Şebnem rolünü canlandırmıştır. Yeditepe Üniversitesi Moda ve Tasarım bölümünden mezun olmuştur. İlk kez iki bin yedide Sine beş kanalında yayınlanan Metropol Cafe isimli komedi dizisinde rol almıştır. Ezel dizisi bittikten sonra Kuzey Güney dizisinin oyuncu kadrosuna katılmış, iki bin yirmi yılında Netflix'te yayınlanan Aşk yüz bir dizisindeki yetişkin Işık karakterine hayat vermektedir. Sarp Akkaya dizide Tevfik karakterini canlandırmıştır. İlk kez Bizim Aile dizisiyle oyunculuk hayatına başlamıştır. Kurtlar Vadisi Pusu'da canlandırdığı Servet karakteriyle tanınmış, Suskunlar adlı dizide Murat Yıldırım ile başrolleri paylaşmış ve bu dizide Sarı karakterini canlandırmıştır. Muhteşem Yüzyıl dizisinde ise Atmaca karakterini canlandırmış, A T V'de yayınlanan Racon adlı dizide oynamış ve başrolü Mehmet Aslantuğ ile paylaşmıştır. Aynı zamanda seslendirme sanatçılığı da yapmaktadır. Tuncel Kurtiz dizide Ramiz Karaeski karakterini canlandırmıştır. İlk kez bin dokuz yüz elli dokuz yılında Dormen Tiyatrosu'nda oyunculuğa başlamış olan sanatçı sinema filmlerinde rol almıştır. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yapımı Gül Hasan filmiyle ilk yönetmenlik denemesini gerçekleştirmiş, bin dokuz yüz seksen bir Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi senaryo ödülünü Nurettin Sezer'le birlikte kaleme aldığı Gül Hasan filminin senaryosuyla kazanmıştır. Erol Keskin, Erol Günaydın ve Hadi Çaman'la birlikte Genar Tiyatrosu'nu kurmuştur. iki bin on yaz döneminde N T V Yeşil ekranlarında Balıkesir'in Edremit ilçesine bağlı Güre beldesinin Çamlıbel köyünde eşi ve kayınbiraderiyle birlikte işletmekte olduğu Zeytinbağı adlı butik otelde ünlü dostlarını ağırlayarak Tuncel Kurtiz ve Dostları adlı bir program yapmıştır. Aynı yıl B B C'nin Hayat belgeselini seslendirmiştir. Birçok ulusal ve uluslararası ödülün yanı sıra Ekim iki bin on birde kırk sekizinci Altın Portakal Film Festivali'nde Yaşam Boyu Onur Ödülü almıştır. yirmi yedi Eylül iki bin on üçte Etiler'deki evinde kalp krizi sonucu yetmiş yedi yaşında hayata gözlerini yummuştur. Barış Falay dizide Ali Kırgız karakteriyle izleyiciyle buluşmuştur. Çeşitli özel tiyatrolarda ve Ankara Devlet Tiyatrosu'nda iki yıl çalıştıktan sonra bin dokuz yüz doksan yedi yılında kuruluş sınavıyla beraber İzmit Şehir Tiyatrosu sanatçısı olmuştur. Hamlet'le başlayan bu serüven Üç Kuruşluk Opera, Misafir, Kamyon, Roberto Zucco, Kırmızı Yorgunları, Azizname, Barış, Bahar Noktası, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz, Karar Kimin ve daha birçok oyunda oynayarak sürmüştür.
Tatlı Hayat, Yarım Elma, Dadı gibi sitcomlarda ufak rollerde canlandırdığı başarılı karakterlerle dizi kariyerine atılan Barış Falay, ilk yükselişini Aliye adlı dizide canlandırdığı Mücahit karakteriyle yapmıştır. iki bin on üçten iki bin on beşe kadar süren Medcezir dizisinde Selim Serez rolünü canlandırmış, Star T V'de yayınlanan Ay Yapım imzalı Menajerimi Ara dizisindeki Kıraç Özdal karakteriyle oyunculuk kariyerini sürdürmektedir. Sedef Avcı dizide Bahar karakterini canlandırmıştır. Menekşe ile Halil ve Ezel dizilerindeki rolleriyle tanınmaktadır. dört yaşında baleye başlamış, sekiz sene bale yapmıştır. Mahşeri Cümbüş topluluğundan oyunculuk dersleri aldı, daha sonra da İpek Bilgin'den oyunculuk dersleri aldı. Gaye Sökmen Ajansı'na bağlı olarak mankenlik yaptı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Elite Model Look Turkey birincisi oldu. iki bin bir yılında Miss Turkey yarışmasında ikinci oldu ve iki bin bir yılında Miss Universe Kainat Güzellik Yarışması'nda ülkemizi temsil etti. Yaprak Dökümü, Arka Sokaklar, Mazi Kalbimde Yaradır, Payitaht Abdülhamit gibi dizilerde ve son olarak Menajerimi Ara dizisinde yer aldı. Ufuk Bayraktar da Ramiz Karaeski'nin gençliğini canlandırmıştır. Liseyi Gürsoy Koleji'nde okuduktan sonra üniversiteye gitmeme kararı almış ve babası Cevahir Bayraktar'ın Cihangir'de işlettiği Firuzağa Kahvesi'nde çalışmaya başlamıştır. Burada Zeki Demirkubuz tarafından keşfedilmiştir. Daha sonra Nuri Bilge Ceylan'ın İklimler, Semih Kaplanoğlu'nun Yumurta, Cemal Şan'ın Ali'nin Sekiz Günü ve Feo Aladağ'ın Ayrılık adlı filmlerinde rol almıştır. Zeynep Köse, Selma Hünel'in gençliğini canlandırmıştır. İstanbul'da dünyaya gelen genç oyuncu lise eğitiminden sonra İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda tiyatro eğitimi aldı. Mezun olduktan sonra çeşitli dizi ve filmlerde yer alan Zeynep Köse, kamera karşısına Hatırla Sevgili isimli diziyle geçti. Daha sonra pek çok dizi ve filmde yer aldı. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoya beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.